Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de nüfus piramitlerini beraber bir yorumlayalım arkadaşlar. Nüfus piramitleri bildiğiniz gibi beş piramidimiz var arkadaşlar. Bizim ilk piramidimiz düzgün üçgen piramidi e, arkadaşlar. Düzgün üçgen piramidi gördüğünüz gibi bir e, üçgen geometrik şekle benzemektedir. Ancak sıfır on beş yaş aralığı burada daha geniş yer kaplamaktadır arkadaşlar. Ve özellikle hemen yanında e, yaş piramidine baktığınızda da dikkat ediyorsanız sıfır, dört, beş, dokuz, on, on dört yaş aralığı, yani diğer bir ifadeyle çocuk nüfus biraz daha fazladır. Hemen yan tarafta kadın ve erkeklerin verildiği e, cinsiyet e, piramidine baktığımızda burada da arkadaşlar yine erkeklerde ve kadınlarda çocuk nüfusun biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu bize neyi anlatıyor? Demek ki bu ülkelerde çok fazla doğum vardır. Bu çok fazla doğumun olması da geri kalmış ülkeleri bize anlatmaktadır. Demek ki düzgün üçgen piramidi geri kalmış ülkelere ait olan bir piramittir. Somali, Bangladeş, Kenya gibi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim ikinci piramidimiz de e, kenarı içe çökük piramittir arkadaşlar. Bu düzgün üçgenin kenarlarının içe bastırılmış bir şeklidir. Peki bu piramit bize ne yani? Bu gelişmekte olan ülkeleri anlatmaktadır. sıfır on beş yaş nüfusun bir miktar azaldığını, yani çocuk doğumlarının bir miktar azaldığını göstermektedir. Dikkat ederseniz yaş grubunda sıfır, dört, beş, dokuz, on, on dört yani çocuk nüfusa baktığımızda arkadaşlar şu e, geri kalmış ülkelere göre bir miktar daha doğumun azaldığını, çocuk sayısının azaldığını görmekteyiz. Aynı olayı bakın kadın erkek oranına karşılaştırdığımızda bu gelişmekte olan ülkelerde şu e, çocuk nüfusun kadın ve erkeklerde bir miktar daha yukarıdaki geri kalmış ülke piramidine göre düştüğünü ve azaldığını da ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Türkiye gibi, İran gibi, Nijerya gibi, Arjantin gibi ülkeler kenarı içe çökük e, piramitlere sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, dikkat ediyorsanız üstte e, arkadaşlar gördüğünüz bu piramit e, arı kovanı piramididir arkadaşlar. Kurşun piramit olarak da geçmektedir. Tabii ki bu piramit e, Norveç, İsveç, Finlandiya, Almanya, İngiltere, Fransa gibi gelişmiş olan ülkelerin piramididir arkadaşlar. Burada biz sıfır on beş yaş çocuk nüfusun bir miktar azaldığını, ancak olgun nüfusun ciddi bir yer tuttuğunu ve yaşlı nüfusun da yani altmış yaş ve yukarısının da e, yine e, olgun nüfus kadar olmasa da ciddi bir orana sahip olduğunu, ancak çocuk nüfusun daha da az olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar hemen yanında yaş piramidi var. sıfır, dört, beş, dokuz, on, on dört yaş aralığına baktığımızda yine burada da e, çok ciddi bir şekilde çocuk nüfusun azaldığını görüyoruz. E, cinsiyet piramidine baktığınızda arkadaşlar dikkat edin, olgun nüfus Kadında ve erkekte daha da geniş yer kaplıyor. Eğer olgun nüfus, yani yaşlı nüfusla çocuk nüfusun arasındaki olgun nüfus geniş yer kaplıyorsa bu ülkelerin de gelişmiş olduğunu bize anlatmaktadır arkadaşlar. Şimdi diğer piramidimizde e, çan piramidi e, arkadaşlar. E, şimdi çan piramidi dendiği zaman bizim aklımıza arkadaşlar bir püf nokta gelsin. Bunlar e, dışarıdan göçlerle birlikte nüfusunu arttıran gelişmiş ülke piramitleridir. A B D, e, İspanya, e, İsveç, Kanada gibi ülkeler örnek verilebilir. Bunlar zaten gelişmiş ülkelerdir. E, nüfusları belli bir oranda bir miktarda olsa artmaktadır. Ancak dışarıdan çok yoğun göç alırlar. Çok yoğun göç aldıkları için de arkadaşlar gelen nüfusla birlikte de kendi nüfusları artar. Çünkü gelen kişiler evlenecek, doğumlar olacak derken gelen göçlerle birlikte nüfus artmaktadır. Mesela A B D her sene Green Card'la birlikte elli bin kişi vatandaşlığını almaktadır. Her sene elli bin kişi otomatikman ne yapmaktadır? Nüfusu artmaktadır arkadaşlar. E, gelen kişiler de evlenecek, çocuk e, yapacak derken e, yeni gelenlerle doğum oranı da artmış olacak. Çan piramidin temel özelliği de budur diyebiliriz. Arkadaşlar bir de bizim asimetrik bir piramidimiz var e, arkadaşlar. E, asimetrik e, piramitte arkadaşlar tabloda gördüğünüz gibi şu sıfır on beş yaş arası, yani taban içe çökmüştür arkadaşlar. Bu bize şunu anlatıyor. Bir zamanlar burada çok ciddi doğum oranları vardı ama daha sonra keskin bir şekilde doğum oranları düştü demek istiyor. Tabii şu an e, mesela e, Japonya'nın böyle bir piramidi yok asimetrik ama değişti ama e, önceden e, Japonya'nın böyle bir piramidi vardı. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'na girdi ve yenildi arkadaşlar. Hiroşima, Nagasaki biliyorsunuz e, işte atom bombası atılmıştı. Daha sonra keskin bir şekilde evlilikleri ve doğumları yasakladılar ki ülke tekrar toparlanabilsin diye. E, ister istemez bu arada çok ciddi bir şekilde de e, nüfusu ne yaptı? Doğumlar azaldığı için düştü arkadaşlar. İşte doğumları keskin bir şekilde düşüren ülke piramidi e, de diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz yaş grupları sıfır on dört, on beş altmış dört, altmış beş ve yukarısıdır. Bir ülkede sıfır on dört yaş geniş yer kaplıyorsa o ülke geri kalmıştır. Ama on beş altmış dört ve altmış beş ve yukarısı geniş yer kaplıyorsa o ülke gelişmiş bir ülke demektir. Özellikle yaş nüfus daha fazlası o ülkenin gelişmiş olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? İfade edebiliriz. Bu da aklımızda önemli bir bilgi olarak yer almalıdır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ekonomik faaliyetleri sınıflandırırsak birinci ekonomik faaliyetimiz bizim e, tarımı, hayvancılığı, madenciliği, ormancılığı, balıkçılığı içerisine alan birincil ekonomik etkinlik, ekonomik faaliyettir arkadaşlar. E, ikincil e, ekonomik faaliyetimiz sanayidir arkadaşlar. Fabrikalar bu grubun içerisine girmektedir.
E, bizim e, üçüncül e, ekonomik faaliyetimiz ise e, arkadaşlar hizmet sektörüdür. İşte e, öğretmen, bankacı, sigortacı, pazarlamacı, ulaşım sektöründe çalışanlar da bu gruba ne yapmaktadır arkadaşlar? Girmektedir. Arkadaşlar buradaki tabloyu biraz yorumlarsak e, dikkat edin arkadaşlar. E, gelişmiş ülkelerde e, ikincil faaliyet ve üçüncül faaliyet, yani sanayi ve hizmet ön plandadır. Ancak geri kalmış ülkelerde ise birincil ekonomik faaliyetler, yani tarımda, hayvancılıkta, ormancılıkta, balıkçılıkta gibi faaliyetler ön plana çıkmaktadır. Şimdi bir de gelişmiş ve gelişmemiş, geri kalmış ülkeleri şöyle kısaca beraber bir yorumlayalım arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde sanayi ve hizmet, ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetler ön plandayken geri kalmış ülkelerde birincil ekonomik faaliyetler, tarım, hayvancılık gibi faaliyetler ön plandadır ama ondan da verim alamazlar yani. Arkadaşlar gelişmiş ülkelerde onlar ham maddeyi dışarıdan ithal ederler, alırlar, fabrikalarında işlerler, ürün haline getirip dışarı ihraç ederler. Ama gelişmemiş, geri kalmış olan ülkeler dışarıya ham maddeyi satar çünkü teknolojileri yoktur. Dışarıdan işlenmiş ürünü de ne yaparlar? Tekrar satın alırlar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi gelişmiş ülkelerin nüfus artış hızı düşüktür ama geri kalmış ülkelerde nüfus hızlı bir şekilde ne yapmaktadır? Artmaktadır. Gelişmemiş ülkelerde milli gelir kalkınma hızları düşüktür ama gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen milli gelir fazladır, kalkınma hızları yüksektir. Gelişmiş ülkelerde şehirleşme ön plandayken geri kalmış ülkelerde kırsal nüfus ön plandadır. E, ilçeler, kasabalar ağırlıklı olarak karşımıza çıkar. Gelişmiş ülkelerde işsizlik azdır ama geri kalmış ülkelerde işsizlik daha fazladır e, diyebiliriz. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları daha düşüktür ama geri kalmış ülkelerde doğum oranları yüksektir. E, gelişmiş ülkelerde arkadaşlar ortalama ömür uzundur ama geri kalmış ülkelerde ortalama ömür kısadır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, böylece nüfus konusunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Diğer videomuzda da e, Türkiye'de nüfus ve yerleşme konusuna bakacağız arkadaşlar.